Fuat Uğur sizdeyiz.
Evet.
Baykal meselesi, Altılı Masa, İyi Parti, Hüseyin Baş.
Evet, e, şimdi Hüseyin Baş bugün e, bizimle e, bir arada olmaya e, söz vermişti. Gelmedi galiba. E, kız kardeşi Emine Bayraktar'ın bugünkü Twitter paylaşımları herhalde gelmemesinde bir etken oldu. Anladığım kadarıyla çok ciddi iddialar var Emine Bayraktar'ın. E, ve e, bu iddialara da cevap vermesi istenecekti kuşkusuz bu yayında. Onun için gelmemeyi tercih etti anladığım kadarıyla, Twitter'da yayınladı. E, gazetelerde çıktı zaten. Şimdi altılı masaya Hüseyin Baş'ın eklemlenmesi e, ciddi şekilde bir problem yaratır. Bir tarikatın partisi e, B T P aynı zamanda e, bu masada bir ciddi rahatsızlığa sebep olabilir. E, demin de ifade ettiğimiz gibi bunu da Abdullah Gül'ün Meral Akşener'e e, telkin ettiği ve bu telkin doğrultusunda Meral Akşener'in e, B T P'yi önerdiği bilgisi de geldi. Bunu belirttik ama şimdi e, altılı masada bu belirsizlik hüküm sürerken muhalefet cephesinde e, Halk T V'de ilginç bir konuşma cereyan etti. E, Levent Gültekin'in yaptığı konuşma e, sosyal medyada çok paylaşım konusu oldu. Levent Gültekin, biz bir yandan <clears throat> kamuoyu araştırmaları bize geliyor dedi. Bu kamuoyu araştırmaları dedi e, Eylül ayından itibaren dedi e, Cumhur İttifakı'nın oylarının ciddi şekilde arttığını gösteriyor dedi. E, kararsızların e, geriye döndüğünü gösteriyor dedi. Bunu dedi reddeden ve bu araştırmaları ortaya çıkaran dedi çeşitli şirketleri dedi muhalefet cephesinden itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar ama bu gerçek değişmiyor dedi. Ve devamında da şunu söyledi. E, işte e, Ekim ayında bu yükseliş sürdü. Bugün e, Eylül ayında e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olacağına inananların oranı yüzde elli bir iken e, bugün yüzde altmış beşe yükseldi dedi. E, şimdi e, Murat Sabuncu ile birlikte yaptığı programda bu enteresan konuşma çok büyük bir paylaşım aldı tabii ki. Şimdi e, bir panik havasının da olduğunu seziyorum. Hani var ya şöyle bir şarkı, Ajda Pekkan'ın Bambaşka Biri diye bir şarkısı vardır ya. E, Gloria Gaynor'ın I Will Survive şarkısından. Yani yıkılmadım ayaktayım şarkısı ya bu, biliyorsun. E, evet, e, yıkılmadım ayaktayım şarkısı I Will Survive.
Esinlenmiş. O da Mahsun Kırmızıgül.
Şimdi hakikaten Türkiye e, çok kanlı bir coğrafyada yer alan bir ülke e, ve e, bu kanlı coğrafyanın bütün olumsuz etkilerine maruz kalan bir ülke Türkiye ve başına da gelmeyen kalmadı Türkiye'de. Hele Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarına baktığımızda, olan bitenlere baktığımızda ilk on yılı bir kenara koyalım. Kendisine yönelik kapatma davaları ve e, darbe tehditleri ve muhtıraları bir kenara koyalım. Son on yılına baktığımızda işte Gezi'den on yedi yirmi beş Aralık MİT darbesi, on beş Temmuz e, pandemi, Ukrayna Savaşı, A B D'nin ekonomik e, ambargoları vesaire hepsi en son Ukrayna-Rusya Savaşı ile birlikte Erdoğan adeta Türkiye bir survivor gibi e, ve Erdoğan bu survivor'dan çıkan Ve yıkılmadım ayaktayım diyen bir lider aslında bugün. E, ve bu anlamda da işte bu Levent Gültekin'in ifade ettiği şekliyle de bakıldığında da e, bambaşka biri şarkıdaki gibi. E, ve e, bu yüzden de Erdoğan e, sürekli olarak e, sürprizler yapan e, ve e, sürekli olarak geleceğe yönelik projeksiyonlar e, ortaya koyan e, vizyon sahibi bir lider portresi çiziyor. Ve şimdi e, işte bu Türkiye yüzyılı bir yandan, bir yandan e, işte şey e, TOGG e, ve bunlar sadece fragman deniliyor. Ve Erdoğan'ın diğer sürprizleri de e, önümüzdeki aylardan itibaren gelmeye başlıyor.
Var mı ipuçları?
E, var tabii, yani mesela içinde e, maaş artışları var mesela en basitinden. Mesela bir sürpriz de şuydu. E, muhalefeti destekleyen medya kuruluşlarının önde gelen isimlerini davet etmesiydi. Ha buna şunu da diyebilirsiniz. Yani e, seçime giderken yeniden bir uzlaşma politikası izliyor da diyebilirsiniz ama e, Cumhurbaşkanı'nın e, hakikaten çok uzun vadeli planlar yaptığını geçmiş seçimlerden e, biliyoruz ve bu planların tek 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 sırayla uygulamaya koyduğunu da biliyoruz. Ve bu yüzden muhalefetin bunun karşısında son derece hazırlıksız olması ve altı, altılı masadaki bu başarısızlık ve deminden beri konuştuğumuz bu altılı masa yedili masa olacak mı olmayacak mı tartışmaları bile devam ederken Levent Gültekin de dediği gibi galiba bunları başaramayacaklar e, diye bir umutsuzluğa kapılmalarına sebep oluyor. E, altılı masayı ya da işte muhalefeti destekleyen insanlar arasında böyle bir umutsuzluğa e, yöneliş var deniliyor. E, ben e, Tayyip Erdoğan'ın bu bakımdan e, önemli adımlarının da önümüzdeki günlerde geleceğini düşünüyorum. Gerçi bunu Abdülkadir Selvi de yazmış bugün ama e, bunu daha önceden de ben söylediğim için tekrar kendim de ifade edebiliyorum. E, önümüzdeki dönemde e, Cumhur İttifakı'nın daha da güçleneceğini zannediyorum. Çünkü e, işte Mustafa Destici'nin çıkışı e, ve öte yandan Cumhur İttifakı'nı bir milli ittifaka doğru genişletme projesinin de beraberinde geleceğini düşünüyorum.
Kim olabilir? Yani ne kastediyorsun?
E, yani e, ben şunu kastediyorum.
Ne kastediyorlar?
Mesela Mehmet Ali Çelebi'nin e, AK Parti'ye katılması bile bir milli cephe e, atılımının bence e, ayak sesleri. Şimdi şöyle bakıyorum ben olaya. E, C H P'den ayrılan Muharrem İnce'nin bir takım olaylarda verdiği tepkilerin bile aslında artık altılı masanın yanında değil, Cumhur İttifakı'nın yanında şey e, bütün e, fiili durumdan bağımsız olarak söylüyorum. Tamamen görüş olarak. Yani Şebnem Korur Fincancı'nın e, alçakça iftirasına açık, net bir tepki veren bir Muharrem İnce görüyorum. Halbuki e, C H P'nin genel e, C H P'nin sözcüsü Faik Öztrak
Şebnem Korur Fincancı'ya tepki vermek ama bir A K P şeyi değil ki. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz e, siyaseti yani Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik suçlaması Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında toptan şiddetle karşı çıkması gereken bir suçlama.
ha bir şey, evet, ama dedi ki Faik Öztrak, öyle hassas ve istismara açık bir konuda ulu orta açıklama yapılması yanlış olmuştur, doğru bulmuyoruz.
E, tamam işte.
Şimdi bu açıklama nedir Allah aşkına? Bu ben açıklamanın tercümesini okuyorum şimdi.
Hayır, devamını oku ama silahlı kuvvetlerimiz diyor Faik Öztürk.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de ama gereken değeri de veriyor.
Silahlı kuvvet silahlı kuvvetlerimiz diyor şeydir, e, göz bebeğimizdir ve e,
Faik Öztürk.
Doğru.
kimyasal silah kullanmaz, silahlı
Envanterinde yoktur diyor.
Ha doğru ama bunu bu bu cümleyi ben başlangıç cümlesini çok tehlikeli buldum.
envanterinde yoktur diyor. E, C H P'nin görüşü odur.
Yani e, hassas ve istismara açık bir konu ulu orta konuşmayın. Yani böyle bir şey var mı da ulu orta konuşmayın ne demek yani?
Ya hayır canım, onu kastetmiyor.
Ama o kendi
Kendi
Ha peki.
milletvekillerine, kendi milletvekillerini uyarıyor yani.
Şimdi değil.
ya orada Sezgin Tanrıkulu'nun mesela
Kendi milletvekillerini uyarıyor, parti
Ha.
Sezgin Tanrıkulu'nun da iddiaya desteği var.
yöneticilerini uyarıyor.
Hatta meclise önerge vereceğim dedi. Mesela C H P o önergeyi engelledi.
Engellendi, evet söyledi. Engel. Ama işte
E, Canan Kaftancıoğlu'nun Şebnem Korur Fincancı'ya sahip çıkarak dolaylı bir iddiaya desteği var.
hı hı. Evet.
Ama bütün Cumhuriyet Halk Partisi, yani C H P Genel Merkezi bunu reddetti. Ama maalesef bu tür işte bireysel, hani Sezgin Tanrıkulu, Canan Kaftancıoğlu olayları da oluyor.
Evet. Şimdi nasıl Mahir Ünal'ın Mahir Ünal'ın deminki sözlerini nasıl mercek tuttuk? Ee, aynı merceği Sezgin Tanrıkulu'na da ve aynı merceği Canan Kaftancıoğlu'na da tutmak zorunda C H P. Yani neden? Çünkü sen biraz önce söyledin, C H P'nin değerleri. İlk önce C H P karşı çıkması gereken bir parti e, böyle bir e, alçakça iddiaya. Ne oldu? Sonuçta Türkiye'de hep söylüyorum. E, işte daha önceki programlarda da hep söyledim. E, ve bu cümleyi ve bu tanımı çok sevdiğim için söylüyorum. Bu meseleye pek giremeyeceğimiz için ben böyle bir e, arada bir kaynak yaparak geçmek istiyorum. E, Türkiye ne yazık ki e, te, terörün baştan çıkardığı, şiddetin baştan çıkardığı yarı felçli aydın tipleriyle doldu ne yazık ki. Boğaziçi Film Festivali'nde de bunun bir örneğini gördük. Hakikaten orası bir ibretlik bir sahneydi ve oraya çıkan Özcan Alper tuttu. Şebnem Korur Fincancı barış dediği için tutuklandı dedi. Şebnem Korur Fincancı barış dediği için tutuklanmadı.
Evet.
Şebnem Korur Fincancı alçakça bir iftira attığı için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullanmış olabileceğini söylediği için ve üstelik de uzaktan teşhisle bunu söylediği için.
P K K'nın iftirası üstelik. P K K'nın iftirasını sahiplendi ve evet kullanmış dedi.
Evet, yani P K K'nın yayınına katılmakla kalmadı. Bu yayında gösterilen bir videoyu kendi oturduğu yerden uzaktan teşhis ederek, bir hekim bu. Hekim, ben telefonda görüntüde bir şey söyle, buram ağrıyor e, doktor bey desem bana ha oran, oranda bir şey var diyebilir mi? Gel bir göreyim seni der, değil mi? Yani bu hekimlik e, etiğine de aykırıdır zaten. Şimdi bunu yapan bir insanı barış için, barış dediği için tutuklandı dedi ve orada hakikaten çok ilginç bir şey oldu. Ee, Burak Haktanır çıktı. Barış için dediği, barış için tutuklanmadı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira attığı için tutuklandı dedi. Ve orada bir Selcan Ergün diye bir hanımefendi çıktı. Dedi ki burada dedi eril şeyler var filan dedi. Bu eril şeyler dediklerine göre alkışlayalım bari dediler orada insanlar. Nedir bu Allah aşkına? Şimdi bu insanlar nasıl bu hale geldiler? Bu aydın dediğimiz, sanatçı dediğimiz, işte oyuncu dediğimiz, aktör dediğimiz, yönetmen dediğimiz insanlar nasıl bu hale geldiler? Ben çok merak ediyorum gerçekten. Türkiye'de Gülse Birsel, Ezgi Mola, e, efendime Merve Dizdar, Haluk Bilginer, Halit Ergenç, Mehmet Aslantuğ, Mehmet Günsür, Nur Sürer, Nejat İşler, Nurgül Yeşilçay, Talat Bulut, Timuçin Esen, Uğur Yücel, Cem Adrian, Aleyna Tilki, Buray, Tantaşçı, Gülşen, Candan Erçetin ve sayabilirim.
Ne bunlar?
On, onlarca söylüyorum.
Ne bunlar?
Bunlardan bir tanesi, bir tanesi ve sayabileceğim isimlerini saymadım. Bu ödülü şehitlerimiz için, gazilerimiz için ya da şehit anaları, görev başındaki askerimiz, polisimiz için alıyorum dedi mi? Demediler yahu.
Ne zaman o orada var mıydı bunlar?
Hayır, ben söylüyorum bunu.
Ya
Türk sinemasını
Genel olarak.
kardeşim Allah Allah.
saydınız siz ya.
Ha, sadece Türk sinemasını saymadım, şeyleri de saydım, şarkıcıları da saydım.
Şimdi şimdi ama Fuat, Fuat şurada haksızlık yapmıyor musun? Şimdi orada saydığın bir sürü saygıdeğer sanatçı.
Yani bir tanesi bak, bak bir tanesi Şaban, bunların bir tanesi aldıkları ödüller sırasında.
Bak. Ne zaman ödül aldılar bunlar?
Yani bir sürü insan ödülü aldı bunların arasında.
Ne zaman, kaç yıl içinde?
Ya bunların arasında bak, bak şimdi Şaban dediklerimi dediklerimi dinle bak.
O zaman o zaman o zaman şehitler gündemde miydi?
Tekrar ediyorum. Bu isimler, bu isimler bak bir dakika haksızlık etmiyorum.
Ya ama haksızlık ediyorsun. Bak Fuat, haksızlık ediyorsun.
Bu isimler bak hepsini saymıyorum dedim.
Orada saydığın isimlerin hepsi saygıdeğer sanatçıları bu ülkenin.
Yahu dinle beni. Hepsini saymıyorum.
Allah Allah.
Bir kısmını saydım. Bu ve onlarcası daha dedim. Bir tanesi duydun mu? Bir tanesi çıkıp bu ödülü şehitlerimiz için, gazilerimiz için ya da şehit anaları için, görev başındaki askerimiz, polisimiz için alıyorum diyen.
O dediğin ifadeyi duymadım ama ama o saydığın sanatçıların, o saydığın sanatçıların pek çok konuda pek çok konuda vatansever tavır gösterdiklerine tanığım.
Demişlerdir illa ki.
Pek çok konuda.
Ha şimdi bak, bak şimdi, şimdi burada bak bu sanatçılar, bak bu sanatçılar ve bu isimler ve o salondaki isimler, işte Merve Dizdar hanımefendi çıkmış eli şeyler dediği için alkışlıyor.
Şimdi ama bu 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 çerçevede haksızlık yapıyorsun.
Yahu insan utanır ya.
Ya tamam kardeşim ama bu saydığın sanatçılar
Peki.
Yani bu
orada yok ama.
Peki.
insanlar, bu insanlar ben bak bunlar kendileri aydınım diye, okur yazarız diye geçiniyorlar, eğitimleriz diye.
İzleyenlere yanlış mesaj gitmesin.
Yani Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hakaret ettiğini biliyorlar mı?
Peki.
Bilmiyorlar. Ben bunu çok merak ediyorum. Biliyorlarsa, biliyorlarsa bilmezden geliyorlar. Bu hakikaten daha da kötü. Yani aslında şunu deseler şunu anlarım.
E, biliyoruz ve bu konuda haklı olduğunu düşünüyoruz diyebilirler. O zaman bilinçli bir bölücüdür o zaman.
Fuat, bu saydığın,
Peki.
Bunu da demiyorlar.
bu saydığın isimler, bu saydığın isimler o salonda var mıydı?
Bir dakika Şaban Sevinç.
Yoktu değil mi? Onun dışında söylüyorsun.
Ya bak şimdi yok.
O bir
Bak ben bak
Tamam.
genelleme yapıyor.
o salonda
Genelleme
Ta, tamam
yok.
yapıyor.
ama izleyenler yanlış anlamasın.
Bu ayrı bir şey.
Burada
Tabii ben şimdi
Bu, bu ayrı bir şey.
hakikaten çok
düzelteceğim.
O
değerli sanatçıları
Müsaade buyurun.
salonda yok.
saydın.
Fuat Bey.
Ben bundan
Fuat Bey.
Haksızlık olmasın.
salondakinden ben aydınlar ve sanatçılar üzerine konuşuyorum. O salon benim çıkış noktamdı.
Fuat Bey. Fuat Bey bir saniye. Şimdi o liste bence de doğru değil. Şöyle doğru değil. Yani şimdi siz bütün sanat aleminde bir liste yapmışsınız.
Ben merak ediyorum, var
Tabii canım yani.
O liste ama
mı?
Çok yanlış.
yani efendim şimdi bilemeyiz onu var mı yok mu?
Var mı? Var varsa
Somut
Ya Allah
ben
olay bakın.
Allah.
şunu şunu merak ediyorum.
Müsaade buyurursanız.
Ben soruyorum bakın.
Fuat Bey.
Bakın bakın soruyorum. Bir dakika.
Müsaade buyurursanız ben söyleyeyim.
Tamam, müsaade edeceğim. Özür dilerim. Ee, bitireyim.
Var ya var.
Va- hayır varsa ben şu bak şunun için söylüyorum.
Var. Ben ya ben ben oradaki sanatçıların pek çoğunun
Biz sözümü bitirmeme izin ver. Sözümü bitirmeme izin ver
Tamam.
vatansever şeylerine tanığım ya, gördüm.
Şaban. Bak sözümü bitirmeme izin ver.
Peki buyurun buyurun.
Şunu söylemek istiyorum.
Geçmiş süreçte.
Ben bir tanesi bunlardan çıksın desin ki ey Fuat Uğur, ben şu ödül töreninde çıktım, ödülümü alırken babalar gibi bunu dedim desin. Gideceğim, özür dileyeceğim ve elini öpeceğim. Desin, yapacağım bunu.
Şimdi şöyle bir şey var Gürkan.
Peki bir dakika bir saniye müsaade edin. Şöyle toparlayalım. Fuat Bey biraz öfkelendi.
Ben konuşmadım hiç Milliyetçi Partili.
Ha çok sinirleniyorum artık, yeter yani bu.
Ya dur bir, bir dakika.
Bu aymazlık yeter yani.
Şimdi Özcan Alper'i ben tanırım.
Biliyorum.
Dostluğum da vardır. Yönetmen olarak. Yayına girmeden önce de aradım kendisini. Ne diyeceksin dedim Özcan. Dedi ki bu olay e, kasıtlı olarak büyütülüyor. Ben Fincan e, şey Şebnem Fincancı Korur'a yönelik e, sadece o ifadesine yönelik değil, bütününde e, bir hedef tahtasına konduğu için bunu söyledim. <clears throat> Birkaç gün içerisinde de dedi e, bir sinemacılarla birlikte bir basın açıklaması yapacağız dedi. Ben yayına bağlanır mısın dedim. Bağlanmayı istemedi şu anda.
Burak Aktanır diyor ki
Ama bizim bizim de yayınımızı izlediğini tahmin ediyorum. Herhangi bir mesajı varsa da paylaşırım. Şimdi listeye gelince de biliyorum ben dün, dün Esra Elönü'nün programını izledim.
Bu Burak Aktanır diyor ki, Burak Aktanır diyor ki Esra Elönü'ne çıktı. Diyor ki konuştu diyor.
İzledim onu.
İşte Fincan, Şebnem Korur Fincancı'yı nasıl tanıdığını, onun nasıl bir insan olduğunu anlattı, anlattı. Anlattı. Bir problem yoktu. Ben müdahale etmeyecektim diyor. Anlattı. Tamam, sever, destekler, o ayrı bir şey diyor. Ama ne zaman ki diyor barış için tutuklandı dedi diyor. Bunun üzerine müdahale ettim diyor.
Peki. Bu konu sanıyorum önümüzdeki günlerde daha
Kastım buydu diyor.
Ben de bununla ilgili bir şey söyleyeceğim.
çok konuşulur.